Nay na na nay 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 nay. Nay na na nay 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 nay. Nay na na nay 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 nay. Nay.
Günaydın.
Günaydın güzeller güzeli. Aa, ne yapıyorsun kızım? Gel güzel prenses. Bugün böyle oturacaksın sen. Gel bak toparlayayım böyle. Gel bakayım kızım. Ha. Aa, aşk olsun, ne yapıyorsun? Annesi kızıma çay döksene.
Söylemene gerek yok Hilmi. Ben güzel kızım için her şeyi yaparım. Ay, dur kızım dur. Dur ben sürerim. Aa, sen yorulma. Oh oh oh. Hı, al bakayım. Ah, ah.
Ha, ha.
Ay, aferin.
Aman da aman. Bak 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 burada da neler varmış. Zümrüt'ün en sevdiği menemen. Annesi kendi elleriyle kızı için mi yapmış? Öyle mi Gülenay? Aa.
Ne? Allah aşkına ne oluyor size sabah sabah? Ne bu haliniz?
Aa, ne varmış kızım halimizde? Görmüyor mu? Bak ne güzel, mutlu bir aileyiz biz.
Evet yani biz çok mutlu bir aileyiz. Üstelik başımıza gelen hiçbir olay bizim mutluluğumuzu asla bozamaz. İşte o kadar. Aa, bu arada kızım olaylar molaylar demişken aklıma geldi. Bu son olayla seni etkilemedi değil mi? Psikolojin falan bozulmadı yani.
Yo hayır. Ben iyiyim baba.
Heh, iyi yani. Hayır şimdi birileri çıka bir şey demeye kalka. Bak sen moralini bozma tamam mı kızım benim?
Tamam.
Tuta biri İsmail İsmail demeye kalka, sen kafanı hiç takma tamam mı kızım?
Tamam.
Bak o İsmail gene karşına falan çıkmaya kalka. Bak öyle bir şey olsa hemen bana söyleyeceksin tamam mı güzel kızım?
Ay tamam. Ne kadar uzattınız. İyiyim ben.
Bu kız hiç iyi değil Gülenay. Hiç iyi değil.
Sinirleri çok bozuldu Hilmi. Aman sakın üstüne gitmeyelim tamam.